وَالَّذ۪ينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةِ اِنَّا لَا نُضِيعُ اَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. وَالَّذ۪ينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةِ اِنَّا لَا نُضِيعُ اَجْرَ الْمُصْلِحِينَ. Diyor ki o Tevrat'a, veyahut da Kur'an'a, veyahut da İncil'e, bu çağrı evrensel. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına sımsıkı sarılanlar ve hakka davet edenler. Yani sarılarsın, sarılacaksın, amel edeceksin ve ondan sonra nedir? Davet yapacaksın. Emri bil ma'ruf ve nehy anil münker. Yumessikûne. Bak yemsikûne demiyor. Yemsikûne tutacaksın ama yumessikûne hem sarılmışsın hem de amel ediyorsun hem de nedir? Davet yapıyorsun. Yumessikûne bil kitab. Allah'ın ayetleri. Tamam mı? Ondan sonra ve ekamus salâ. Ve namazı ikame ederler. Dost doğru. İşte böyle insanlar için inna la nudi'u ecrel muslihin. Muslih olan kimselerin yapmış oldukları o amellerini asla zayi etmeyeceğiz Allah diyor. Muslih var, bir de salih var. Salih insan ne demek? Salih insan yani hayatını yaşar, salih. Ama muslih hem salih hem başkalarını düşünen kimsedir. Yani İslam'ı anlatandır ve onların hidayetine vesile olmasına sebep olan kimsedir. Muslih. Yani bir de başkalarını ıslah etmeye çalışan kimsenin misali gibidir. Allah Tebareke ve Teala bize haber veriyor. Rabbim bizleri muslih olan